B T V ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Derbide ilk yarı golsüz geçti. Galatasaray sıfır, Fenerbahçe sıfır. Yer yer Galatasaray etkili oldu, yer yer Fenerbahçe etkili oldu. Ancak ilk yarıda gol izleyemedik. Maçın devre arasında Bışar'la beraberiz. Bışar, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Başlarken sizlerden ricam lütfen yayınımıza like atmanız ve kanalımıza abone olmanız. Evet.
Sana hemen çok sıcak bir gündemle girmek istiyorum. Do- e, kırk dördüncü dakikalarda sanırım Oğuz Aydın kendi ceza sahasından topu uzaklaştırmaya çalışırken ceza sahası içinde top eline çarpıyor. Ama hakem Vincic penaltıyı vermedi. Yoksa penaltı mı? Sana göre öyle sorayım.
Şimdi sevgili Samet, böyle pozisyonlarda eğer topu oyundan uzaklaştırmaya çalışırken eline çarparsa bulunduğun bölgeden penaltı vermiyorlar. Dolayısıyla Vincic'in vermiş olduğu karar doğru bir karar. Bana kalırsa penaltı yok. Yani oyuna devam kararı gayet doğru bir karar.
Evet.
İkincisi yine bunun dışında bir Osimhen'in Skriniar'la Yusuf Akçiçek arasında kaldığı bir pozisyon vardı. O da yine bana kalırsa Galatasaray'ın penaltı beklediği ama penaltı olmaması gereken bir pozisyondu. Şimdi oyunun tamamına, bütününe baktığımız zaman her iki takım da birbirini tartarak oynuyor, bekleyerek oynuyor. Her iki takım da her an acaba biz e, hücum bulur muyuz? Bekleyelim, gol olmazsa böyle devam ettirelim diyor. Şimdi baktığımız zaman Galatasaray'ın ceza sahası içerisinde bir ya da iki kere topla buluşması var. O birinde Osimhen vurdu, dışarı gitti. Birinde Eren iyi bir orta kesti ama olmadı. Her iki İrfan Can, İrfan Can müdahale etti.
İrfan Can aldı.
Her iki takım da kenar ortalarıyla etkili olmaya çalışıyor. Eşleşmelere baktığımız zaman Frankowski gerçekten e, takımın bütün sahanın en kötülerinden bir tanesi. Ne yaptığını bilmiyor, yanına pas veremiyor. Sürekli böyle bir şaşkın halde ve baskıyı kaldıramıyor durumda. Gerçekten oldukça enteresan Frankowski performansı izliyoruz. Gelelim Lemina'ya. Lemina'ya için de şunu söyleyebilirim. Açık ara sahadaki neredeyse bütün futbolcuların açık ara fiziksel olarak çok üstünde.
En iyisiydi diyebilirim.
Tadic'le eşleşti. Tadic'ten topu aldı, çekti aldı. Dzeko'dan geriden geldi, sağından geriden geldi aldı. Kostic'in solundan geriden geldi aldı. Gerçekten orayı kabusa çevirdi, kabusa. İkili eşleşmelerde inanılmaz bir fizik gücü koyuyor. İnanılmaz bir efor ortaya koyuyor. Gerçekten bugün Lemina'yı çok beğendim. Davinson çok rahat, çok kontrollü, ne yaptığını biliyor. Eren çok şaşırmış değil. Eren'in bu performansı da bana kalırsa gayet iyi. Yani iş görür <laughs> ve içeriye önemli ortalar açacaktır. Her iki takım da korkak oynuyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Her iki takım da korkak oynuyor. Galatasaray'da şöyle bir şey yok. Ben alayım, ikiye bir yapayım, sete yığılayım falan yok.
Pas, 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 pas. Pozisyon gelirse içeri ortala. Pas, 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 pas. Pozisyon gelirse içeri ortala. Şimdi böyle bir durum söz konusu. Dolayısıyla Galatasaray bunu bu anlayışı devam ettirirse kitlenebilir. Neden? Galatasaray'ın kanatları çalışmıyor. Galatasaray şu anda kanatsız uçak gibi. Bu arada on beş bin kişiyiz. Herkesten bir like rica ediyorum. Hızlıca devam ediyorum. Neden kanatsız uçak gibi Galatasaray? Şalay Yusuf eşleşmesi. Her eşleşmede, her pozisyonda, her anda Şalay geldi orada bir duvara çarptı. Şalay geldi duvara çarptı.
Hiç kanat değişikliği de olmadı.
Şalay geldi duvara çarptı. Barış vermiş olduğu oradan bir yorgunluk da var ama orada mesela Barış Çağlar'la eşleşiyor. Barış geliyor, Çağlar'a vuruyor. Barış geliyor, Çağlar'a vuruyor. Barış geliyor, Çağlar'a vuruyor. Dön gel.
Osimhen Skriniar'la uğraşıyor.
Osimhen Skriniar. Bu da bilinçli bir eşleşme. Bütün hava toplarında Skriniar Osimhen'i kucaklıyor. İrfan Can gidiyor alıyor. Skriniar Osimhen'i kucaklıyor. İrfan Can gidiyor alıyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Fenerbahçe Galatasaray'ın atak organizasyonlarını çok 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 çalışmış. Her hamleyi, her adımı, her strateji. Bir hamle mi yapacaksın? İşte burada karşılığı. Bir hamle mi yapacaksın? İşte burada karşılığı. Bir hamle mi yapacaksın? İşte burada karşılığı.
İşte istatistikler de ortada.
Topu veriyor. Çok güzel. Topu veriyor. Al diyor, istediğini yap topla. Benim topla işim yok.
Galatasaray
Sonuç. Kaç şutun var Galatasaray olarak ilk yarıda?
sıfır. İsabetli şutun yok. iki şutun var.
Senin iki katı şut attım ben. Haberin olsun. Bak.
Ve rakip ceza sahası toplam buluşma Galatasaray bir.
Bir, benim altı var. Al topu oyna diyor. İstediğini yap diyor. Sorun yok. Ben oyunu, tam Mourinho'nun oy, oyunu. Tam Mourinho'nun oyunu. Mourinho son on on beş dakikaya kadar maç sıfır sıfır yerse böyle gider. Mourinho şunu diyor. Diyor ki ben buradan yenilmezsem bile önümde on on iki hafta var.
E tabi.
Galatasaray yine puan kaybedebilir. Ben buradan yenilmeyeyim. Önceliğim benim yenilmemek. E, Okan Buruk buna ayak uydurur. Bir, bir anlam ifade eder, atar cebe. Okan Buruk hayır benim son maçım. Bu maçım Allah Allah'ın idealleri devam ed- edersin. Döner yersin.
Bu sefer de yersin.
Bambaşka bir.
Çünkü
Ya kumar oynamaya gerek yok. Ya hero ya mero demeye gerek yok. Bana kalırsa. Bana sorarsan bu sıkıcı oyun taraftar için kötü <coughs> ama her iki teknik adam için de oldukça akıllı. Akılcı. Şu oyun ha bizler için daha fare doğurdu. Hakemle ilgili şunu söyleyebilirim ilk yarıda. Uyarılmış. otuz dört numara dikkat et demişler. Çok konuşur, çok faal. Hemen maçın başı. Gitti konuştu, uyardı, uyardı. Kolay faul veriyor. Ne yazık ki bizler. Ama bir psikolojik otorite kuruyor mu? Evet.
Osimhen'e göstermiş olduğu sarı kart sence haklı mıydı? Bence çok e, gereksiz bir sarı kart oldu.
Bence haksız. Maçın başında da maçın başında da ya Fred ya Yusuf Akçı, Yusuf Akçı'ya galiba bir sarı vermesi lazımdı. O sarıyı verse stoper oyuncusu olduğu için farklı bir oyun devam edebilirdi. Ama onun dışında oyunun genelinde bazı pozisyonları Galatasaray çıkmak isterken hemen düdük. O ama oyunu Türkiye'deki hakem standardı bu zaten.
Ama sanki oyunu çok yavaşlatıyor hakem.
Yani onu söyleyebiliriz. Ama oyunun geneline bakarsan, oyunun tamamına bakarsan çok da böyle ağım şahım Vincic'ten çok kötü bir performans, Vincic rezil bir hakem performansı ortaya koydu diyemem.
Yo diyemez.
Zaten takımlar futbol oynamadı esasen. Ya hem Galatasaray hem Fenerbahçe bugün iyi futbol oynadı diyen yalan söyler.
Galatasaray'da şu an ilk yarının yıldızı Mario Lemina, Fenerbahçe'de ilk yarının yıldızı Yusuf Akçiçek. Bunlar hemfikir miyiz?
Ee, Yusuf'u söyleyebilirim bir. Onun dışında Yusuf dışında yine bak e, Samet.
Kapıya baksana Eren.
Yusuf dışında kimi söyleyebilirim ben sana söyleyeyim. Ee, yine İrfan Can Kahveci. Bence oldukça iyiydi İrfan Can Kahveci de açıkçası. Ama buradaki hep şunu söylemek lazım.
İrfan Can Eğribayat.
İrfan Can Eğribayat, özür diliyorum. İrfan Can Eğribayat. Hep şunu söylemek lazım. Futbolcuların ayakları titriyor.
Özellikle Galatasaray ilk on dakikada çok titredi.
Korkuyorlar. Çekiniyorlar. Bravo.
Frankowski üst üste iki pas yapamadı çocuk ya. O kadar heyecanlandı ki.
Bak, Samet bak. Çekiniyorlar, korkuyorlar. Hep acaba, acaba hata yapar mıyım?
Yedekleri, yedekleri ekrana getirelim arkadaşlar.
Aca, acaba hata yapar mıyım? O
İlk olarak Galatasaray'ın yedekleri ekrana gelsin. Ondan sonra Fenerbahçe'nin yedeklerini ekrana getirelim. Arkadaşlar bu arada anlık on sekiz bin kişiyiz. Lütfen ve lütfen yayınımıza like atarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olun. Galatasaray'da Günay, Kerem, Mertens, Yunus Berkan, Ahmet Kutucu, Kaan, Jelert, Cuesta ve Yusuf Demir e, yedeklerde. Sen ikinci yarıda herhangi bir değişiklik bekliyor musun Bışar? Yoksa Galatasaray bu on bile devam eder altmışlara yetmişlere kadar.
Vallahi Okan Hoca, arkadaşlar ben sadece sizlerden önce bir abone olmanızı rica edeyim. iki yüz otuz altı bin abone olmak üzereyiz. Kanalımıza bir abone olursanız şöyle güzel bir abone. Eğer abone olursanız istediğiniz sonuç neyse olsun inşallah. Ee, ve sevdiğinizden beklediğiniz mesajı alın inşallah diyorum. Devam ediyorum hızlıca. Şimdi Galatasaray'da oyuncu oyunu değiştirecek hamle şansları var. Kim bunlar? Mertens. Bak. Ben bir şey söyledim, katılırsın katılmazsın onu bilemem.
Evet.
Ben olsam, ben olsam şu oyunun içerisine sevgili Samet Torreira'yı alırım.
Hmm.
Sara'yı sekize çekerim. Lemina orada korkunç bir altı numara performans sergiler.
Ama Torreira de orada sertliğini kaybetmez misin?
Belli ki hayır. Sara'yı çekiyorum sekize. Lemina altıda oynuyor zaten şu anda. Lemina şu anda altı oynuyor. Sara da, özür diliyorum, Torreira'dan da hem oyun kurulumunda hem kreatiflikte hem box to box'ta oyunun hücum yönünde yeteri katkıyı alma ihtimalim benim yok. Dolayısıyla ben orada Sara'dan sekiz numara performansı alıp bir gerçek on numara performansı.
Hı hı.
Dzeko'nun o bağlantı oyunu. Dzeko dikkat et, müthiş bir bağlantı yapıyor sürekli En-Nesyri ile. Dzeko'nun o bağlantı oyununu Mertens'te ben sağlayabilirim. Zaten geri yönünde kırk beş dakika kaldı. Ha belki bir on beş dakika daha devam ederim. Eğer sonuca gitmek istiyorsam. Mertens'te rakibi daha da zorlarım. Hatta çıkartmam. Hatta çıkartmam. Çünkü Mertens'te bir fazlasın. O çıkarttırmama psikolojisi rakibi de etkileyebilir.
Ama Sara da kötüydü sanki. Sara da çok iyi oynamadı ilk yarı.
Abi Sara zaten on numara değil. Bak ben bunu bir türlü anlatamıyorum. Dilimde tüyü bitiyor. Arkadaşlar Sara on numara falan değil. Adam beni burada oynatmayın diyor zaten.
Bu aynı Hakan Çalhanoğlu'nun milli takımda niye on numara oynamıyor ona döndü yani.
Ah.
O da aynısı, aynı senaryo.
Adam diyor ki beni burada oynatma baba ya, beni burada oynatma diyor. Sen de bu adam ısrarla inatla orada oynatıyorsun. Oynat.
Fenerbahçe'nin yedeklerini de ekrana getirelim arkadaşlar.
Şimdi
Fenerbahçe'de Livakovic, Ertuğrul, Djiku, Mert Osayi, Mert Hakan, İrfan Can, Cenk, Amrabat ve Talisca e, yedeklerde. Fenerbahçe'den ikinci yarı değişiklik bekliyor musun? Bu arada Victor Osimhen ve Mert Hakan da e, bir gerilim yaşadılar maç içinde.
Ya Mert Hakan'ın işi bu ama bak Galatasaray'ın gerilmemesi lazım. Galatasaray futbol falan oynamıyor, onu da söyleyeyim. Ha Mert Hakan bak ben Osimhen gibi adamların ta- tahrik edilmesini nasıl bulurum biliyor musun?
İşte görüntü ekranlarda Osimhen, Mert, Mert Hakan gerginliği.
Osimhen'i çok tahrik edersen gider atar gelir. Yani Mert Hakan eğer oynayacağı önce Osimhen'se orada hata yapıyor. Ben o Mert Hakan'ın yerinde olsam Abdülkerim oynarım, Barış'a oynarım, oynarsa Yunus'u oynarım, arka tarafta Frankowski'yi oynarım. Hafif böyle dağılacak potansiyeli olan oyuncular, tamam mı? Ama Mert Hakan gidip Osimhen'e oynarsan çok fazla Osimhen gider atar. Acımaz, senin gözünün içine bakmaz. İnanır, gider hırs yapar. Çünkü Osimhen hakikaten başka bir seviyenin oyuncusu.
Ama gördüğü sarı kartla birazcık Osimhen'i sanki e, o hırsını biraz kırdılar bence.
Yok yok kıramazlar, kıramazlar, kıramazlar. Orada çünkü forvet oyuncusu olduğu için baskısını devam ettirir. Ben öyle bir kolay bir ikinci sarı çıkacağını düşünmüyorum Osimhen'e açıkçası. Şimdi ben bir de acaba Yunus Akgün değişikliği olur mu onu merak ediyorum. Mesela
Yunus acaba bir de sakatlığı ne durumda Yunus'un? Bir de kırk beş dakika oynayabilecek durumda mı?
Yunus kırk beş dakikayı kaldıramaz. Ama Yunus şöyle bir on beş yirmi dakika hakikaten fark yaratabilir. Mesela ilerli, dakikalar ilerledikçe eğer oyun yetmişe kadar böyle dengeli giderse Galatasaray galibiyet almak istiyorsa acaba bir Yunus Şalay değişikliği yapar mı? Çünkü şimdi <clears throat> Şalay daha düz bir oyuncu.
Çok çok etkisizdi Şalay.
Bak Şalay daha düz bir oyuncu. Dolayısıyla Yusuf orada hep duvara vurur gibi vuruyor. Vuruyor geliyor, vuruyor geliyor, vuruyor geliyor. Orada Yunus'un Yunus'un kreatifliği, Yunus'un çabukluğu biraz zorlayabilir Şalay şey Yusuf e, Yusuf'u.
Yusuf'u.
Dolayısıyla Yusuf, Yunus daha seri.
Yunus daha seri Şalay'a göre.
Bir de bak sevgili Samet, kendi ortalarıyla ben uğraştım, sonuca gidemedim.
Şalay biraz daha hantal kalıyor ona göre.
O zaman ben şutlarla gidebilirim. Bana bu şutları kim atabilir? Sara atar mı?
Sara atar, Mertens atar, Yunus atar.
Mertens atar mı? Yunus atar mı? Tamam. Ben bu
Yani üçü atar. Ya Şalay da gerçi son iki e, haftadır güzel goller atıyor ama
hatırla Trabzon maçını. Barış, Yunus ve Mertens'in arasındaki çabuk oyun sana bambaşka bir hüviyet kazandırmıştı.
tabii. Tabii Yunus muhteşem bir gol atmıştı o maç.
Korkunç bir korkunç bir derbi oynamıştı. Okan Hoca muhtemelen bunları kendi aralarında İrfan Hoca ile konuşuyorlardır. Diyeceklerdir. Ya hocam acaba <clears throat> ön tarafı biraz çabuklaştırsak mı? Çok mu hantal oynuyoruz? Çok fazla mı kenar orta yapıyoruz? Biraz acaba ikiye birler içeriye yerden sert ortalara mı dönsek?
Sence ilk yarıda istediğini alan takım hangisiydi?
Valla Mourinho, Mourinho'nun istediği oyun oynanıyor.
Hani sanki Mourinho değil mi? Hani bu maç böyle ben bir şekilde ilk yarıyı sıfır sıfır geçireyim abi içeri.
Tabii Mourinho'nun istediği oynanıyor.
İkinci yarıda bir şey olur, kaza olur, bela olur, penaltı, menaltı, bu golümü bulurum giderim.
Ya Mo- bak maç böyle giderse Fener'in bir golü var.
Bir süper chatleri okuyalım hızlıca. Bektaş Özcanlar klasik sarı gelin derbisi. Beşiktaş oynasa da gerçek derbi seyretsek. Kabal sıfır yedi Frankowski'nin ayakları titriyordu. Maçın atmosferinden etkilenmiş. Normalde bu kadar kötü oyuncu değil. Yunus ikinci yarı denenmeli. Onun çözeceği bir maç demiş. Musa Beysoy, Fener bu futbolla kazanırsa üzülürüm. Galatasaray da çok kötü. Yusuf Işır, hakem bütün takdir haklarını Fener lehine veriyor. İyi mi? El yokken el var oldu. Fauller tamamen hayal ürünleri. Umut Canbaş, abi takım olarak çok korkak, defansa dönüp duruyoruz demiş. Sabri abi, Salah'ı dışarı, Yunus içeri, Franco dışarı, Mertens in. Maviş Medya, Turan Özbey çok geçmiş olsun bu akşam. Hüsran'a uğrayacak demiş. Engin, e, Bışar bu soru sana ha, Bışar bu sana dökül, dökülüyor. Defans Osimhen'i koluyla itekliyor. Bışar penaltı. Ayrıca Salah'ın sondaki pozisyonu faul yan hakemin gözünün önünde oldu demiş. Yusuf Çetin, hakem baya Fenerbahçe yanlı yönetiyor. Atağımızı kesiyor. Yusuf'a, Yusuf'la Tadiç'e sarı vermeyip Osimhen'e sarı vermesi bir skandaldır. Oğuz'un da eli baya penaltı demiş.
Bence Yusuf'a sarı vermeliydi. Yusuf'un Yusuf'a sarı vermeliydi. Bence Oğuz'un pozisyonu penaltı değil. Onun dışında da e, yine hani biraz Galatasaray'ın hücumlarında ya ben etkilenmiyorum atmosferden der gibi böyle bir takdir haklarını kullanıyor bir tarafa doğru.
Yörükoğlu Mehmet, Çakar Keyif ne zaman yayında olur demiş. Engin, hakem Fener yanlısı Bışar çok açık. Fener ceza sahasına girse penaltı verebilir. Engin, Barış'ın yerine Yunus'u almalı. Barış saçmalıyor her zamanki gibi. Bu Barış takımın başına bela oldu. Bu arada Fenerbahçe de bir gol atmıştı ancak faul gerekçesiyle iptal oldu. Ahmet Hoca burada faul yok falan diyordu ama yani hani.
O da çok tartışıldı. Ya yok, bence ben altı pasın içerisinde kesinlikle bir faul. Altı pasın içerisinde kaleciye dokunamazsın.
Tabii.
Dokunursan zank diye düdüğü çalarlar. Doğru da bir düdüktü. Vincic doğru bir şekilde bekledi. VAR'ın golün atak sonuçlanmasını bekledi ki VAR müdahale etsin. Atağın sonuçlanmasını bekledi. Atak sonuçlandı. Golle <clears throat> sonuçlandı. Ama zaten faul dedi. Hemen sonrasında e, VAR'dan da benzer bir şey gelince sonuç ortada, temiz bir şekilde gitti.
Osimhen'in Osimhen'in de bir pozisyonu vardı. E, Skriniar ve Yusuf'un arasında kaldı. Yusuf'un hafiften dirsekten bir şarjı var e, düşüren.
Ya takdir, takdir bir ufak bir şarj var ama ben, ben penaltı olduğunu düşünmüyorum orada da. Yani maç şu ana kadar hakem biraz gereksiz bir şekilde ben eyyam yapmıyorum, tarafsızım falan deme dışında hani böyle bir çabası var hakemin gereksiz bir şekilde.
Hakem maçı çok yavaşlatıyor. O kesin de.
Ya Türk hakem de olsa böyle olacaktı.
Aşırı yavaşlatıyor. Aşırı yavaşlatıyor maçı.
Türk hakem de olsa farklı olmayacaktı Samet. Yani Türk hakem de olsa sonuç bu, bu, bu olacaktı. Bu oyun oynanacaktı. Bana kalırsa şu ana kadar rezil bir derbi izliyoruz.
Eren nasıl?
Çok kötü bir futbol. Eren biraz daha derli toplu, ikinci yarı daha da açılır. Ya
Bence de. Sanki ilk başlarda biraz tutuktu ama sonra biraz açıldı ya.
mesela Eren ilk kez bu derbiyi oynuyor. Frankowski ilk kez bu derbiyi oynuyor. Torre Lemina ilk kez arkadaşlar bu, bu ekiple oynuyor.
Bışar abi Lemina hakkında ne düşünüyorsun? Müthiş kademe yapmıyorum.
Korkunç iyi.
Eskişehir'den selamlar demiş.
Korkunç iyi. Korkunç iyi. Fizik gücü olarak açık ara e, sahadaki pek çok futbolcunun çok önünde. Ama o da geriye gider.
Bakalım Okan Hoca Okan Hoca Okan Hoca oyuncu değişikliği yapacak mı, yapmayacak mı?
O da geriye gider yani.
Ama yani o eğer Okan Hoca'yı tahmin edebiliyorsak yetmişe kadar bu kadroyla durur.
yetmişe kadar böyle gider. Oyunu tutmaya çalışır. yetmişten sonra Yunus Mertens'i atar oyuna.
Sanki ilk değişikliği Mourinho daha önce yapacak gibime geliyor.
Ya Mourinho da Okan Hoca hamle yapmasa yapmayabilir.
Bir Talisca değişikliği bekliyorum ben Mourinho'dan. Ya Dzeko'yu çıkartır ya Tadic'i çıkartır.
Ben o yani e, Tadic'i alır gibi geliyor bana. Dzeko ya Dzeko, Dzeko'suz Fenerbahçe'nin işi çok zor ya.
Bugün Jelert olsaydı Frankowski yerinde.
Abi daha alışık takıma sanki yerler.
Değil mi? Ya Frankowski ilk on beş yirmi dakika adam her attığı top Ee, ya, ya, mesela Frankowski iki üç tane de orta açmaya çalıştı.
Sa çok saçmaladı. Mesela Jelert'in çabukluğundan da yararlanabilirsin.
Ayağının dışı, ayağının içiyle uzaklardan, bayağı uzaklardan.
Çok kötüydü. İlk yarının en kötüsü diyebilirsin yani.
Tabii yani şuralardan falan orta açmak zorunda kaldı.
Yani hiç şuralarda göremedik biz Frankowski'yi.
Ee, tabii hiç oralara inemedi Frankowski zaten.
Tabii.
Oralardan ortaları açmak zorunda kaldı.
Arada bindirmesi lazım. Yani dörtlünün en büyük esprisi o.
Bu arada İrfan Can Eğribayat çok rahat. Bir top kurtardı.
Abi bir pozisyonu tabii Bakabayashi gibi ya.
Şöyle ampul takar gibi. Vit vit. <laughs> Vallahi.
Tsubasa'daki Wakabayashi gibi aldı topu böyle.
İnanılmaz. Yani ben bir şey söyleyeyim buradan. Livako, e, Livakovic formayı alamaz sene sonuna kadar.
Çok zor.
Çok zor.
İşi çok zor. Onu söyleyelim.
İşi çok zor. Evet, bir şeyler söylemek istediğin <clears throat> son bir e, kelam var mıdır? Alalım.
Kanalımıza abone olun. Maç sonu hep beraberiz inşallah arkadaşlar.
Arkadaşlar Ahmet Çakar, ben ve Bışar sizlerle beraber olacağız maç sonunda Sözde Futbol'da. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.